Göztepe'mizin yeni teknik direktörü Ünal Karaman, 1966 yılının Haziran ayında Konya'da dünyaya gelmiştir. Futbola Konya Et Balık Spor'da başlayıp ardından Konyaspor ve Malatyaspor'a transfer olan Ünal Karaman çok kısa bir zaman içerisinde milli takıma kadar yükseldi ve ülke çapında aranan futbolcu konumuna ulaştı. Milli takım futbolcusuyken Galatasaray Başkanı'yla görüşmesini ve Malatya'dan ayrılmama sebebini anlattığı röportajına yakından bakalım.
İstanbul'a bir tatile gittiğim dönemde Ender Asman oradan kuyruktan pistin içerisinde, yani uçağın durduğu yerde çıkıyor geliyor. Diyor ki başkanımız Mehmet Ali Yılmaz sizinle bir görüşmek istiyor diyor. Havalimanında Malatyaspor Başkanı'nı aradım, dedim bak böyle böyle bir davet var. Benim insanlık adına gitmem uygun düşebilir. Ama orada nasıl bir ortamla karşılaşacağımı bilmiyorum. Yani basın olabilir, farklı şeyler olabilir. Bilginiz olsun. Malatyaspor Başkanımız Metin Kaya Çağlayan dedi ki sıkıntı yok dedi, sen rahat hareket edebilirsin. Ki o dönem ben 100 milyon liraya serbest kaldığım bir dönemdi. İşte Sayın Sadi Şener de as başkanı, eski yöneticiler falan. Taksim'de bir otelin rufunda oturduk. Epey bir zaman sohbet ettik. Sohbetten sonra Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ın şöyle bir ifadesi oldu. Dedi ki şu ana kadar seni biliyorduk, tanıyorduk, şimdi tanıdık, daha çok sevdik. Şunu bil ki dedi, herkes ne veriyorsa ben iki katını vereceğim dedi. Ve ben o dönem 100 milyon liraya serbest kalıyordum Malatya'dan. Ama Malatya'da bir haftalık bir hastane serüvenim oldu. Anadolu insanı, Anadolu kadını diyeyim, teyzesi, annesi. Sütünü kaynatmış getiriyordu soğumadan Ünal'ım içsin diye. Şimdi bu sevgi, bu ilgi dedim, paraya satın alınacak bir veya değişilecek bir şey değil, dünyalık değil diye düşündüm.
Maneviyatın maddiyattan her daim daha üstün olduğunu gören Ünal Karaman, kimileri için basit bir süt olarak tabir edilirken o bütün her şeyini Anadolu'da bırakmıştır. Galatasaray'ın talip olmasından yaklaşık bir sene sonra dönemin parasıyla 100 milyon yerine 2 milyarlık bir gelir elde ederek Malatyaspor'dan Trabzonspor'a geçişini sağlamıştır. Trabzonspor'dayken ünü dünyaya ulaşan Ünal Karaman adına efsaneler, hikayeler yazılması gerekirken Trabzonspor'dan gitmemeyi tercih etmiştir. Hem de küçücük bir kız çocuğu uğruna.
Fenerbahçe'ye ciddi anlamda gitmeyi düşündüğüm dönemlerden bir tanesiydi. Ve artık Trabzon'da da yapacaklarımın tamam olduğunu düşündüğüm bir dönemdi. Bütün düşünceleri yıkan o kız çocuğunun anneannesinin ve dedesinin elinden kurtulup gelip böyle bacaklarıma sarılıp Ünal abi gitmeyeceksin değil mi, bizi bırakıp gitmeyeceksin değil mi diye. Orada biz köfte yemeye giriyorduk, onlar oradan çıkıyorlardı.
O küçük kız çocuğunun o samimi tavrı, davranışı kalmamda çok önemli.
Çok sevdiği Trabzonspor'un da 9 yıllık futbol kariyerinin ardından bir yıl Ankaragücü serüveni yaşadıktan sonra futbol kariyerine son verdi. Kendi tabiriyle profesyonel ligin amatör futbolcusu olan Ünal Karaman hiçbir şekilde hiçbir maddiyatla satın alınamayacak bir karakterdi. Bunu Adana Demirspor Teknik Direktörüyken basın toplantısında net bir şekilde ortaya koydu.
Geçtiğimiz hafta içerisinde bir algı operasyonu oluştu. Bu sahanın içerisinde de 23 Nisan kutlamalarını yapabilecek çapta, yaşta çocuklar mücadele ediyor. Siz bu çocukların emeği üzerinden kalkıyorsunuz, bir kumpas hareketi oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar, bizim mazimiz temiz. 1 lira, 1 kuruş, 1 gol, 1 puan. Allah bana yaşatacaksa haram zıkkım olsun dedim. Geldiğim andan itibaren aynı şeyi söylüyorum. Bu emek bu kadar basit çalınmaz. Çalınmamalı. Çalınmamalı. Allah bana yaşatacaksa yaşatmasın. Ayıptır ya. Bu çocuklar alın teri döküyor, alın teri. Siz kalkıyorsunuz, o diyorsunuz, bu diyorsunuz. Yazık günah değil mi? Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Kişi kendinden bilir işi. Bu çocukların üzerine, bizim üzerimize kahpece plan yapmasınlar. Biz şampiyonluk kaybedebiliriz, olmayabiliriz. Olacağız da onlara inat olacağız. İlk defa söylüyorum bunu. Yazsınlar, altını çizsinler. Ama bu çocuklar üzerinden plan yapmasınlar. Bizim üzerimizden yapmasınlar. Kendileri biliyorsa o işleri onlara yakışır. Yapıyorlar da. Helali hoş olsun onlara. Ama çok yakıştırıyorum. Hepinize saygı sunuyorum. İyi akşamlar.
Bu videoyu yaparken bile benim boğazım düğümlendi. Görüyorsunuz hakkın, hakkaniyetin ne kadar yanında olan bir insan. Maddiyatın aksine sadece maneviyatıyla, sevgisiyle var olmaya çalışan bir futbol insanı. İster seversiniz, ister sevmezsiniz. İster takdir edersiniz, ister kötülersiniz. Ama her şeye rağmen o tribünde omuz omuza olduğunuz insanı hatırlayın. O insan ki farklı tercihleri olabilir. O insan ki farklı görüşlere sahip olabilir. Ama şunu biliyorsunuz, tek derdi Göztepe. Tek davası Göztepe. Bazen farklı düşünsek de tek derdinin Göztepe olacağı bir teknik direktörümüz var artık. İnandığı uğruna, inancı uğruna, davası uğruna her şeyini verebilecek, belki de Göztepe için her şeyini verebilecek bir teknik direktörümüz var. Ünal Karaman.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Aslına bakarsanız gelir gelmez de gözüktü Ünal Karaman etkisi. Bu zamana kadar birçok kez görmüştük hocamızın etkisini, bizde de göstermesi çok hoşumuza gitti. Profesyonellerin liginde bulunan amatör ruhlu futbolcu, amatör ruhlu teknik direktör. Aynı şekilde profesyonellerin liginde bulunan amatör ruhlu taraftar grubu. Beraber çok büyük işler başaracağız. İnancımız tam. Bizim davamıza inan yeter.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Nasılsın baba? Allah'a şükür. Nasılsın? Allah iyilik versin. İyi yani. Gurbette işte böyle.
Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, asırlardır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem, mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.